Selam, ben Mara. on beş yaşındayım ve ailem için büyük bir hayal kırıklığıyım. Son birkaç ay bana gerçekten ağır geldi. Ve doktorumun da bana kötü bir sürprizi vardı. Tek istediğim arkadaşlarım gibi normal bir genç olmaktı. Küçüklüğümden beri ailemin ve özellikle de büyük annemin benden büyük beklentileri vardı. Sıradanlığın başkalarına ait olduğunu ve bununla yetinmemem gerektiğini duyup duruyordum ve yeteneğimi boşa harcamamamı. Sorun şu ki iki tane çok iyi yeteneğim vardı. Bale ve satranç. İyi bir şey olduğunu düşünebilirsiniz ama öyle değil. Küçüklüğümden beri hep bale ve satranç dersi aldım. Ailem de benzer bir çocukluk geçirdi. Annem gençlik yıllarında yetenekli ve tanınmış bir baletti. Ve şimdi dans öğretmeni. Babam uluslararası bir satranç oyuncusuydu ve onu yetiştiren de kendisi de ünlü bir satranç oyuncusu olan büyükannemdi. Annem de babam da tüm zamanımı sadece kendi tutku alanlarıma ayırmamı istiyordu. Bale stüdyosunda piruet çalışmadığım zamanlarda odamda satranç hamleleri üzerine çalışıyordum. Tabii ki bana çok ilgi gösterdiler ve bu iki disiplinde başarılı olduğumda beni övdüler. Ancak son zamanlarda her ikisine de ayak uydurmak ve hep bu kadar yüksek bir standardı koruma baskısı beni endişelendirmeye başlamıştı. Hangisini gerçekten yapmak istediğime karar vermeli ve diğerini bırakmalıydım. İçten içe artık dans etmek istemediğimi biliyordum. Çünkü beni eskisi kadar teşvik etmiyordu ve bazen çalışmalara gitmekten korkuyordum. Ayağımda ve bileğimde hissettiğim acı da işimi kolaylaştırmıyordu. Ama annem acının balenin bir parçası olduğu ve buna alışacağımı söyledi. Bale yapmaya devam etmeli ve düşünmemeliydim. Belki de acıyı kendim uydurdum ve bilinçaltımda bale yapmak istemiyordum. Ama anneme gerçeği söyleyemiyordum. Sahneye çıktığımda ya da adımı bale afişlerinde gördüğümde çok mutlu olurdum. Son zamanlarda büyük annem ve annem tartışmaya başlamışlardı. Birbirlerini benim gelişimimi engellemekle suçluyorlardı. Büyük annem dans kariyerimi engellemekle, annem satranç kariyerimi engellemekle. Kavgalarını görmekten nefret ederdim. Büyük annem hafta sonları satranç turnuvalarına daha fazla katılmam konusunda ısrar ederken, annem dansa daha fazla zaman ayırmamı istiyordu. Büyük annem ayağımın ağrıdığını fark ettiğinde durum daha da kötüleşti. Annemi benimle ilgilenmemekle, acı çekerken beni dans ettirmekle suçladı. Annem üzgündü ama büyük annemin dansçı olmadığı için anlamayacağını düşünüyordu. Gizliden gizliye eskisinden daha da endişeliydim. Zaten artık dans etmek istemiyordum. Satranç oynamak da istemediğimi fark ettim. Diğer gençlerin yaptığı şeyleri yapmak istiyordum. Sinemaya gitmek ya da bowling oynamak gibi. Okuldan önce iki saat dans idmanı yapıp okuldan sonra iki saat satranç oynamayı değil.
Ama annem ve babam her zaman aktif olmamı ve kendimi geliştirmemi istediler. Tembel tembel bütün gün televizyon izlememi değil. Beni anlayan ve destekleyen tek kişi en iyi arkadaşım Amy'ydi. Ona ailemdeki kavgaları ve her taraftan gelen baskıyla başa çıkmanın benim için ne kadar zor olduğunu anlatabiliyordum. Amy'nin benimle daha fazla zaman geçirmek istediğini biliyordum. Ama bale ve satrançla ilgili sorumluluklarımın farkındaydı. Amy'nin dans antrenmanına ya da satranç derslerine gitmesi gerekmiyordu ve arkadaşlarıyla hamburger yemeyi ve onların evinde video oyunları oynamayı tercih ediyordu. Kulağa çok eğlenceli geliyordu. Ona ayağımdaki ağrıdan bahsettiğimde endişelendi ve kontrol ettirmemi ve anneme bale hakkındaki gerçeği söylememi önerdi. Hafta sonu babam ve büyük annem beni önceden kaydettirdikleri bir satranç turnuvasına katılmam için ısrar ettiler. Öfkeliydim. Sabah karnım ağrıyordu ve gitmeyi reddettim. Odaklanamadığımı ve kendimi aptal durumuna düşüreceğimi söyledim. İlk başta babam beni sakinleştirmeye çalıştı. Bunun sadece heyecan olduğunu ve oraya gidince geçeceğini söyledi. Ama gerçekten gitmek istemiyordum ve ona satrançtan nefret ettiğimi söyledim. Bunun üzerine büyük annem ağladı ve kendimi suçlu hissettirdi. Beni turnuvaya sokmak için elinden geleni yaptığını ve böylesine prestijli bir yarışmaya katıldığım için minnettar olmam gerektiğini söyledi. İsteksizce gittim ve dördüncü oldum. Sonrasında midem daha da çok ağrıdı. Kısa süre sonra parkta dolaşmak ve dertleşmek için Amy ile buluştum. Bana solgun ve terli olduğumu söyledi. Anneme hala baleyi bırakmak istediğimi söyleyemediğimi, babama da satrançtan nefret ettiğimi söylediğimi ama vazgeçtiğimi itiraf ettim. Benim sorunum neydi? Sürekli dans ve satranç çalışmaya devam etme fikri beni hasta ediyordu. Aşırı beklentileri benim için çok fazla olmaya başlamıştı. Sonrasını pek hatırlamıyorum çünkü bayılmışım. Hastanede uyandım ve birkaç röntgen ve kan testi yapıldı. Annemin, babamın ve büyük annemin orada olduğunu biliyordum ama doktor beni yalnız görmek istedi. Doktor bana kötü haberleri olduğunu söyledi. Röntgenlerde ayağımda enfeksiyon kapmış deformitelerin yanı sıra bir stres kırığı olduğu ortaya çıktı. Bana baleyi bırakmam gerektiğini, çünkü ayağımın tamamen dinlendirmeden düzelmeyeceğini söyledi. Birkaç hafta boyunca atel takmak ve antibiyotik almak zorunda kaldım. Karnımı ağrıtan ve beni hasta eden şey bu enfeksiyondu. Bir yandan artık dans etmek zorunda olmadığım için rahatlamıştım. Ama diğer yandan annemin hayal kırıklığına uğrayacağını biliyordum. Annemin eve gelmesini bekledim ve o da babam ve büyük annemle birlikte geldi. Ona doktorun söylediklerini anlattım. Üzülmesine şaşırmadım ve özür diledim. Çünkü dans etmemi ne kadar çok istediğini biliyordum. Büyük annem patavatsızdı ve bana baleyi bırakarak artık sadece satrança konsantre olabileceğimi söyledi. Yıl sonuna kadar satranç şampiyonu olacaktım.
Ama bu sefer hayır dedim. Onlara babamın ya da büyük annemin büyük bir satranç oyuncusu olma hayalini gerçekleştiremeyeceğimi söyledim. Tutkularımı kendim keşfetmek istiyordum ve üzerimde kurdukları bu baskı çok fazlaydı. Annem bana annesinin onu kendini sakatlatana kadar dans etmeye zorladığını ama bir daha onunla hiç konuşmadığını itiraf etti. Onun gibi olmayacaktı. Babam da bana baskı yaptığı için kendini suçlu hissetti ve zamanımı tutkulu olduğum bir şey yaparak geçirmem gerektiğini kabul etti. O ve büyük annem satranç hakkında konuşmayı bırakacaklarına söz verdiler. İşte bu şekilde satranç tutkunu oldum. Beni tutkulu yapan neydi? Hala bilmiyorum. Ve bu sorun değil. Birini memnun etmek için dans etmenin ya da satranç oynamanın bir anlamı yok. Bu yüzden lütfen kendi hayallerinizin peşinden gidin ve benim gibi başkalarınınkini takip etmek zorunda hissetmeyin. Hikayemi sizlerle paylaşmama izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Ve eğer siz de ailenizden geleceğinizle ilgili aşırı bir baskı hissettiyseniz lütfen bana bildirin. Bunları duymayı çok isterim ve hayallerinizin peşinden gitmeyi unutmayın. Mara'nın hikayesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Hiç ailenizden hoşlanmadığınız bir şeyi yapmanız için baskı hissettiniz mi? Gemma'nın böyle bir sorunu hiç olmadı. Ailesi istediği zaman istediği şeyi yapmasına izin veriyor. Hiçbir kural yok. Onu ödevlerini yapmaya ya da belirli aktivitelere katılmaya zorlamıyorlar. Hatta biraz Candy Crush bağımlısı oldu ve buna bile ses çıkarmadılar. Başka neler yaptığını öğrenmek için bölümün tamamını izleyin. iCard'larda veya açıklamalardaki bağlantıda bulabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi izlediğiniz için çok teşekkürler. Desteğiniz için gerçekten minnettarız. Aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Kim bilir, belki bir zaman videoda kullanırız. Bu bizim hikayemizdi. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.